Arkadaşlar selam. Bugün YouTube'da nasıl kilo alınır videosunu yapacağız. Çok istemiştiniz. Ben de böyle bir video için Ankara'ya gittikten sonra 3-4 tane video stoğum vardı. Onları attım. Şimdi bu videoyu atacağım. Yarın da İstanbul'a gidiyoruz. Orada da bir 3-4 tane video çekmeye çalışacağım sizin için. Kimlerle buluşacağız? Videolar sürpriz olsun. Ben nasıl kilo aldım videosuna gelirsek, ben spora başlarken 5 yıl önce 2018'de, 2018'in ortasında kilo vermek için başladım. 85 civarındaydım ama boyum kısaydı. Bir de çocuktuk zaten o zaman. Boyum kısa olduğu için tombuldum bayağı. Göbeğim vardı. Bacaklarım çok kalındı. O yüzden ilk önce kilo vermekle uğraştım. 3-4 ay kadar kilo verdim. Kilo vermeden önceki halimi şuraya koyayım. Gördünüz. Bu da 4-5 ay, yani 3-4 ay sonra falan geldiğim hal. O sürede ne yaptım? Hem nasıl kilo alınır hem nasıl hızlı kilo verilir videosunu yapacağız. O kilolu halimden nasıl kilo verdiğime ne yaptım? Şimdi kısaca anlatayım hemen onu. Asıl videomuz konumuzun o değil çünkü. O halden o hale gelene kadar her idman sonu haftada 5-6 gün spora gittim. Her idman sonu 45 dakika 50 dakika kardiyo yaptım. Koşu bandında böyle kalın kalın giyindim böyle. Bazen yağ yakıcı satıyordu spor salonunda. Onlardan atıyordum böyle daha fazla terlemek için. Karbonhidrat çok çok düşük aldım. Şekeri zaten kesmiştim. O halden o hale geliyorsun yani. Çok basit o kilo vermek bence. Asıl önemli olan temiz kilo almak. Şu o hali boş verin. Şimdi nasıl kilo aldım? O halden gördüğünüz daha demin 3-4 ay sonraki halime zayıftım bayağı çünkü. Yağlar mağlar gitmişti. O zamandan sonra şimdi kilo almaya başlayacaktık. O zamandan sonra ben yanımda hep nasıl diyeyim? Çünkü ilk başlardan beri, spora başladığımdan beri çok fazla makale olsun, YouTube videoları çok yoktu zaten o zaman. Kimler vardı? Ege Fitness vardı, Baran Kalaycı vardı, Sheridan Brothers vardı. Onlar falan vardı işte o zaman YouTube'da. Onları izliyorduk. Ondan sonra ben hep böyle sporla ilgili şeyleri izledim. Şu kreatin nedir? Supplementleri araştırdım. Nasıl kilo verilir, nasıl hızlı yapılır, beslenme açıkları, diyetler. Hepsini araştırdım. O yüzden böyle bir 3-4 ay içinde temeli oturtmuştum. Hani ne yapacağımı, ne edeceğimi biliyordum. O yüzden kilo almayı çözmeye başlamıştık. Ben hep okulda yanıma giderken, o zaman okula gidiyorduk çünkü. Şu an mezuna kaldık bu sene. Liseden mezun olduk, mezuna kaldık. O zaman yanımda böyle kaseye akşamdan yemek yapıyordum ben, tavuk pilav. Onu sabah giderken okula bir saat önceden ısıtıyordum, çantama koyuyordum kabı. Mikrodalgaya atıyordum.
Öyle yanımda taşıyordum. Ama pilavı var ya, abanıyordum. Kilo almanın temel kuralı pilava abanacaksınız, karbonhidrat. Protein çok takmayın. Zaten öğrenci adamız. Siz de öğrencisiniz. Proteine çok abanmayın. Zaten protein şu an çok pahalı. Kimse alamıyor. Ben bile alamıyorum şu an. 300 gram tavuk maksimum yiyorum günde şu an. O zaman pilava abanın. Mesela kilo alamıyorsunuz ya, belli bir pilav yaptınız. Mesela 2 su bardağı pirinç yaptınız. Onu bir iki hafta beslenin o pilavla. Kilo alamıyorsunuz. Kiloda tartıda bir şey yok. O zaman onu 2,5 bardağa çıkaracaksınız. Çok basit bir kural aslında. Çok kısa zaten. Ben böyle sizin anlayacağınız dilden anlatıyorum. 2,5 su bardağını da kullanıyorsun. Kilo alamadın mı? O zaman 4, 3 su bardağı yapacaksın. Yine alamadın 3,5 yap, 4 yap. Böyle ne kadar çok yersen o kadar çok kilo alırsın. Yapacak bir şey yok. Bu spor böyle. Ekstra tabii kalorileri arttırmak için böyle ben kuru yemiş yiyordum çok fazla. Yer fıstığı. O zaman ucuzdu tabii. 2019-2020 yıllarından bahsediyoruz. Covid'den önce. Alıyordum ben böyle bir avuçtan fazla. Ceviz olsun, badem olsun, çiğ badem. Onları yiyorduk. Onlar da zaten 100 gramında 600-700 kalori civarında bir şeyler var. Ben onlara ekstra bazen shake yapıyordum böyle. Süt o zaman kullanıyordum ama süt çok zayıfsanız sütü kullanın. Deriyi kanlaştırmaz. Öyle bir şey yok yani. 70-80 kilo altındaysanız, 75-80 altındaysanız sütü kullanın. Zaten zayıfsınız. Hiçbir şey yapmaz size, merak etmeyin. Ama 80 kilo üstü kişilerde zaten yağlısın, tombul tombulsun. Süt kullanmana, peynir, süt ve süt ürünleri kullanmana gerek yok yani. Hani biraz o şey olur. Dümenden yapmış olursun onu. O yüzden gerek yok. O 5 dakika konuşmuşuz ya. Ben şimdi burada kahvaltı hazırladım. Yumurta var. Şöyle göstereyim. Üstüne ketçap sıktım. Diyeti kolaylaştırmak için Dahafitol'dan şekersiz ketçap alabilirsiniz. Birazdan da şey yapacağım şimdi. Pirinçunu yiyeceğim bunu yedikten sonra. O çünkü buzlukta. Onu yapıyorum ben sıcak suyla böyle. 100 gram pirinçunu koydum vanilyalı. Üstüne de bir ölçek fresh whey koydum. Yeni çıkan protein tozumuz. Orman meyveli. İkisini karıştırdım. Üstüne böyle bir 600-700 milim kaynamış sıcak su koydum. Böyle hepsini karıştırdım. Üstüne biraz tarçın, bir de badem ezmesi koydum. 10 gram, 15 gram kadar. Onu buzluğa attım. O 20-30 dakika falan buzlukta bekleyince tadı güzel oluyor. Sütlaç gibi oluyor vallahi. Bir denemenizi tavsiye ederim. Açıklamada zaten detayları koyarım ben. Dahafitol, Heromega'nın ürünlerinin sitelerini. Ekstra bizim kodumuz da var zaten. Tolgman kodu. Gelelim şimdi nerede kalmıştık? Tabii 5-6 yıl boyunca sporu full yapamadık. Hani aralarda bırakmak zorunda kaldık. Covid'de zaten 2020'de 6-7 ay herkes spor salonları kapandığı için bırakmak zorunda kaldı. O ara zaten ben bir kaç kilolardaydım? Herhalde 90 civarındaydım ben. Kiloya çıkmıştım 2020'den önce. İşte Covid movid oldu. Sporu saldık. Ben zaten o ara psikolojik beslenmeyi de salmıştım ben. Hiçbir şey yapmıyordum. Oradan sonra bak Covid'den önce şu haldeydim. Gördünüz şu halden Şu hale koymayayım, yine buraya geleyim. Yine buraya bakın. Burada var ya 20 kiloya kadar bir kilo vermiştim ben. Neden öyle bir aptallık yaptım anlamadım. Covid zamanı spor yapamadığım için ben gidiyordum koşuyordum sabahları aç karnına. Ekstra zaten beslenme yok, bir şey yok. Dümenden yapıyorduk o zaman. Kas kaybettik. Yağ biraz gitti ama çok zarganaya dönmüştüm. Oradan sonra işte güzel bir toparlanma sürecine geçiyorduk. Oradan sonra ben bir zaten 2 ay yaptım. Hemen kas hafızasının sayesinde hemen toparladı vücut kendine. Ondan sonra ben bir yıl içinde böyle powerlifter gibi çalışmaya başladım. O zaman powerlifter gibi yapıyordum idmanları. Squat, bench, deadlift yapıyordum full. Bazen idman sonu izole kol ekliyordum. Hani yan omuz ekliyordum, lateral falan. Öyle dümenden yapıyorduk o zamanlar. Ama o zaman yaptığım zamanlar çok iyiydi. Çünkü bana güzel bir kas kütlesi ekletmişti. Çünkü 2-3 haftada bir bench press'te, deadlift'te, squat'te PR deniyorduk. Çünkü kasa bayağı şiddetli hasar veriyorduk. O zaman kas gelişimi maksimumdu. Zaten o zaman da ben yine karbonata abanıyordum. İşte o Covid'den sonra 80 kilo civarlarından 104-105'lere kadar çıkmıştım o kış powerlifter dönemlerinde ama tabii obezdim bayağı. Karın kaslarım hep benim gözüküyordu. Hiç kapanmadı. O da genetik olduğunu düşünüyorum ben. Ama eskiden de çok ağır karın kası çalışıyordum. Onun da faydası var çünkü halatı abanıyordum, en alta takıyordum böyle karın çalışıyordum, full çekiyordum, üstüne bir de leg raise yapıyordum. Zamanında çok karın çalıştım. Belki de onun etkisi de olabilir. Hala kalıtsal kalmıştır. İşte ben o powerlifter gibi çalıştıktan sonra çok ağır yapıyordum, aşırı ağır yapıyordum. Neredeyse her hafta PR deniyorduk böyle squat, bench, deadlift'te. Biraz düzenimiz yoktu, aptallık yapıyorduk ama güzeldi ya o zamanlar böyle benim arkadaş grupları vardı, toplanıyorduk, kapıda böyle gong yiyorduk, mor paketler var ya. Güzel zamanlardı, özlendi ya o zamanlar. Ondan sonra benim genetik olarak kasık fıtığım olduğunu öğrendim. Kasık fıtığı ameliyatı oldum. Tabii sadece sporla alakası yok. Genetik olarak olduğu için spor powerlifter gibi yaptığım için hızlandırmış. O yüzden ameliyat olmak zorunda kaldık. Şöyle 103-104 kilo civarlarındayken böyleydim. Gördünüz. Bir ay sonra ameliyat oldum. Ameliyattan sonra bir ay sonra bu hale geldim. Niye bu hale geldim? Neden bu kadar kas kaybettim? Ya da neden bu kadar zayıfladım? Bir ay boyunca yatakta yatalak olarak kaldım. Çünkü büyük abdeste çıkmamam lazımdı. Sıvıyla beslenmek zorunda kaldım. O zamanlar da çok kötü zamanlardı. Atlattık hepsini şükür. Şu an çok iyi durumdayız. Hatta prime dönemlerine yaklaştık diyebiliriz. Şu an çok iyi gidiyoruz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Şuraya bırakayım Instagram'ı da. Aşağıda zaten detayları var.
İşte ameliyattan sonra ben yine kas hafızam çok kuvvetli olduğu için tabii 2-3 ayda çok iyi şekilde toparladık. Sonra full sosyal medyaya odaklandık. Tam bundan bir sene önce falan da ameliyat olduğum zamanlar zaten. Bir sene önce Ramazan ayında falan yani bir sene 2 ay olmuş herhalde. Ondan sonra işte bu hale geldik. Video 9 dakika 40 saniye olmuş. Ben bir şimdi pirinç unu alıp geleyim, onu da çekeyim size. Arkadaşlar pirinç unu da bu şekilde. Şöyle daha detaylı göstereyim. İnşallah bayılmaz. Üstündekiler badem ezmesi. Tarçın. Tarçın istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Çok abartmayın ama. Şöyle bir görseli var. Yemede yanında yat misali. Arkadaşlar bir de şöyle yakından göstereyim. Pirinç unu şu şekilde. Yumurta da bu şekilde. Burada 7 tane yumurta var. Üstüne de ketçap sık zaten daha demin anlatmıştım. Ben bunları bir yiyeyim. Videoya devam ederiz ya da kapatırım bilmiyorum. Birazdan bakacağız. Enerji gelmesi lazım. Beyne kan gitmiyor şu an. Sabah aç karnına çekiyorum bu videoyu. O yüzden video yemekten sonra bir vitaminleri içeriz. Sonra ben açarım. Arkadaşlar dediğim gibi kilo almanın temel kuralı çok fazla yemek yemek, yemek yemek. Bayağı yemek yemek ama. Hani bayağı bayağı yemek yemek. Başta zaten dediğim taktiği uygulayabilirsiniz. Bir bardak pirinci kullanıp kilo alamıyorsanız 1,5'a, alamıyorsanız 2'ye çıkartın. Böyle böyle yukarı kadar çıkın. Çok basit kural zaten. Ekstra pirinç unu tüketebilirsiniz. Kolay yemek için. Kolay tüketim. Sindirimi çok hızlı. Antrenmanda yarım saat önce bile yiyip hemen idmana da girebilirsiniz. <clears throat> Ekstra ne diyebiliriz? Söyleyecek çok fazla bir şey yok zaten ya. Kilo almanın temel kuralı yemek yemek. Siz zaten çoğunuz %90'ınız ektomorftur. Yani zayıf, kilo alması zor olan kişiler. Onlar zaten yemeğe abanmak zorunda. Endomorfla orta olan mezomorf. Onlar zaten ne yapsa kilo alıyor ama ektomorf çok çok daha zor kilo alıyor. O yüzden ektomorfsanız, yani ince vücut tipliyseniz şuraya koyduğum fotoğrafa bakın. Hangisiniz? Onu kendinize göre uyarlayıp ektomorfsanız çok fazla yemek yemeniz lazım. Kendinizin sınırlarını zorlamak zorundasınız. Bu videoluk bu kadar. Buradan sonra ben antrenmana falan gideceğim. Onları da çekmek istemiyorum. Hani sizi sıkmak istemiyorum. Zaten idman videoları çok izlenen bir şey değil. Bilgi videoları daha fazla izleniyor. O yüzden kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki video muhtemelen İstanbul'da çektiğim 3-4 videodan birisi olacak. Onları da sürpriz konuklarla çekeceğiz. Kimlerle gittiğimizde yolda görürsünüz. Yani bir sonraki videonun açılışında. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.